Şimdi arkadaşlar bu çok güzel bir oyuncak. Selin bunu istedi arkadaşlar. Ben bunun ne olduğunu bilmiyorum ama Selin bunun ne olduğunu biliyor.
Bu senin tamam.
Ama bu Derin'in arkadaşlar. Şimdi oyuncakları değiştirdiler.
Arkadaşlar annem
Aslında başta biz bunu Derin'e almıştık.
benim.
Selin buna sahip çıkıyor şimdi. <laughs> Bunu da arkadaşlar Derin'e vereceğiz o zaman. Derin de.
Derine söyleyeyim ben anne.
Bu ne Selin'cim?
Su. İçine su koyuyoruz anne.
Nasıl oluyor yani?
Çalkalıyoruz. Bebek çıkıyor.
Gerçekten mi?
Dur.
<laughs>
İçme. Derin bak bu ne biliyor musun?
Hadi aç bakalım. Aç bakalım.
Açalım sana.
Derin'in oyuncağını açıyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl olmuş.
Derin baksaydı keşke.
Çünkü açamaz, zımbalı bu.
Zımbalı, evet. Derin'in gücü yetmez. 4 yaş diyor zaten üstünde de.
Arkadaşlar anne çok güzel bu ya. Bizim aldıklarımızın küçüğü işte bu.
Aç bakalım anneciğim ne olmuş. Burada da suyumuz var arkadaşlar. Suyun içine konuluyor sanırım.
Açıyorum.
Böyle renk mi değiştiriyor acaba? Çok merak ettim.
Evet, renk değiştiriyor.
Koy bakalım.